Evet, bu oyun alanımızda da bizi bir örüntü karşılıyor. Aslında birden çok örüntü var da diyebilirim. Şimdi oyun alanımıza 9 adet mücevher yerleştirilmiş. Bir fonksiyon vasıtasıyla bu mücevherleri toplamamız isteniyor. Bu oyun alanındaki mücevherleri toplamanın inanın birden çok yolu var. Hepsi de geçerli. Ben şimdi size sadece bir tanesini göstereceğim. Şimdi ilk olarak bir fonksiyon oluşturmalıyım ve toplayabildiğim kadar fazla mücevheri o fonksiyonla toplamalıyım diye düşünüyorum ve fonksiyonuma şunu oluşturacağım. Önce mücevheri toplayacağım, ilerleyeceğim, toplayacağım, ilerleyeceğim. Yani 3 tane mücevheri toplayacak bir fonksiyon yazıyorum bir seferde. Hemen fonksiyonumun ismine küçük harfle başlatıp topla ilerle diyorum. Ve kodları kısmına da öncelikle collect gem, move forward, bir kez daha collect gem, bir kez daha move forward ve son olarak bir kez daha collect gem koyuyorum. Yani iki kez ilerleyip 3 tane mücevheri toplayabiliyorum. Sonuna da bir adet turn right seçeneği koyarak sistemi sürekli hale getiriyorum. Bakın hemen fonksiyonumuzu deneyelim. Şöyle 3 kez bu fonksiyonumdan çağırıyorum. Bakalım kaç tane mücevher toplayabileceğiz. Hemen çalıştıralım. Hedefimiz 9 adet mücevher toplamak. Bakalım ilerliyoruz. Şu anda 3 adet topladık. Tabii fonksiyonumuzun içerisinde bazı durumlarda atıl kalan kodlar olabilir. Ancak bunlar bir hataya sebebiyet vermiyor. Evet, 6 tane topladık. 7 taneyi de topladık. Sağa döndük. Artık işimiz çok kolay. Bir kez ilerleyeceğim. Mücevheri toplayacağım. Sonra sağa döneceğim. Bir kez daha ilerleyip mücevheri toplayacağım. Gerekli kodları da yazdım. Hemen tekrardan kodu çalıştırıyorum. Bakalım doğru bir şekilde kodlarımız çalışıyor mu görelim. Tabii tekrar etmekte fayda var. Bu bulmacayı çözmenin birden fazla yolu var. Siz eğer daha kısa bir örüntü bulduysanız bu tabii ki de geçerli. Evet, örüntülerimiz çalıştı. Fonksiyonumuzu çalıştırdık. Son kodlarımız da çalışıyor. 9. mücevheri de topladık. Tebrikler.